Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Ülkemizin bazı bölgelerinde cihazlar çalışmaya başladı. Bazı bölgelerinde petek temizliklerine kadar yapılmaya başlandı. Cihazlar artık harekete geçti ama benim her zaman söylediğim bir şey vardır. bir Eylül, bir Mayıs her zaman ee, bizim sezon aralığımız diyebiliriz. Şimdi ee, daha önceki günlerde bir arkadaşımız, ben defalarca anlatmama rağmen ideal Logic'lerde, Logic cihazlarda L iki arızasını sormuştu. Ben de en büyük sebeplerden bir tanesi olarak demiştim ki dostlar, burada fan kısmından hava alır. Havayı aldığı noktada dikkat edin, havayı çektiği yerde bir tane de enjektör vardır. Bu enjektörün etrafı tozlandığı zaman, yeterli havayı çekemediği zaman buradan bu makinenin L ikiye düşmesi muhtemeldir. O yüzden her bakımda veya arızalarda lütfen bu kısmı, bu noktayı iyice temizleyin. Ben her zaman anlatırım. Derim ki yoğuşmalı makinalarda en ufak bir toz, en ufak bir kalıntı, en ufak bir kaba pislik kesinlikle ama kesinlikle makinayı çalıştırmayacaktır dostlar. Lütfen bu noktaya dikkat edin. L iki çokça karşımıza çıkacak artık bu cihazlar yaş itibariyle uzun e, yaşlara geldiler ve uzun yıllardır varlar ve yavaş yavaş da dökülüyorlar. Bu L iki arızalarında buna birincisi dikkat edin. Bir ikincisi, bir arkadaş şurada Frostat diye bir ifade var. Hocam bu ne diye sormuştu. Dostlar altına bakarsanız optional diye, optional ya da artık nasıl okuyorsanız çok önemli değil. Frostat da aslında bize donma durumu diye Türkçe'ye kabaca çevrilebilir. İngiltere cihazı olduğu için bu makinalarda dostlar dışarıda borular olduğu için demir borular, ee, bizdeki gibi plastik bildiğim kadarıyla yok orada. O yüzden demir boru olduğu için buradaki frostatı, yani dış boruların e, sıcaklığını aslında ölçebilmek ve sistemi ona göre koruyabilmek adına e, ya da işte o boruların e, ısısını kontrol altında tutabilmek adına burada bir frostat koymuşlar. Buradan yine bir termostat gibi bir sensör e, çıkışıyla oradaki borulardaki sıcaklığı ölçüp ona göre de sistemin korunmasını sağlıyor diye biliyorum. Bu konu Türkiye'de olan bir konu olmadığı için çok fazla açıkçası üstüne düştüğüm bir nokta değil. Çünkü yurt dışındaki e, teknolojileri evet biliyoruz, takip ediyoruz ama bu tarz Türkiye'de olmayan ve e, kullanılmayan sistemleri açıkçası bir noktada çok fazla e, göz önüne getirmiyoruz. Bunu da buradan ifade edelim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Özellikle şunu da belirtelim dostlar, bu ürünlerde trafo problemleri çokça çıkıyor. Yine L ikinin problemlerinden bir tanesi. Lütfen sizden ricam, trafo testleri, bizim birçok videomuz var trafo testleri ile alakalı. Lütfen bunları izleyin. Bu videolarda trafoların nasıl test edildiğini, nasıl ölçüldüğünü defalarca anlatıyoruz. Bunları YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. Yine bu cihazla alakalı birçok farklı bilgiyi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.